Memleketi burası mı abi?
Ben buralıyım. Doğma büyüme buralıyım.
Trakya. Size Trakya şivelerinden soralım abi.
Evet, buyurun.
Abi birinciyi sorayım size. Aydamak.
Aydamak, aydamak çok farklı bir şeydir. Aydamak yani farklı bir
Bir şeyi kullanmak amaçlı.
olayda söylenilir ama mecaz anlama da çekiliyor yani.
Trakyaca nedir abi?
Ya Trakyaca mesela işte aydayım sana falan hesabı.
Birinci. Araba sürmek anlamına.
Tabii araba sürmek aydayım sana hesabı ya.
Araba sürmek, motor kullanmak anlamında yani. Aynen.
Motor falan filan.
Sürmek amaçlı.
İkinciyi soralım abi size. Bızıklamak.
Bızıklamak çok farklı yani, bızıklama, pandik atmak falan filan <laughs> öyle. O da sakız bir ortam.
Olmadı mı? Siz abi.
Aynı yani abi. Aynı sonuçta şey.
O da kurcalamak anlamına geliyor.
Yani kurcalamak anlamında.
Aynen. Bir tane daha soralım abi. Tospa.
Tospa yani ben bunu hiçbir şey duymadım yani. Öyle bir şey duymadım.
Kaplumbağaya tosbağa deniliyor diye duydum.
Aynen doğrudur abi.
Aynen.
Bir dördüncüyü soralım. Taliga.
Talika zaten at arabasının koştuğu şeydir yani.
At arabası aynen.
Abi kızan ne demek abi?
Kızan bizim çocuklarımıza yani yetişkin delikanlıların bir ufaklarına söylenir.
Aynen, küçük çocuk anlamı.
Aynen küçük çocuk anlamında abi.
Mesela şeylerde dışarıda Kürtlerde mesela enik derler. Bizde de kızan derler.
Bir de bizim abi roman camiasında ninelerimiz bizi sallarken, ninni falan okurken daha farklı okuyorlar. Bir örnek verir misin abi?
Tabii kızanım abeyat kızanım. Aynen bu yani söylerler.
Son olarak size şey soralım abi. Mokar ne demek mokar?
Mokar <laughs> fötör demek.
Örneğin bu yani fatura anlamında.
Tabii örneğin yani fötör, mokar yani ikisi de aynı.
Onun bir de hayvan olanı var ama.
Aynı ya işte biz hayvan olanı gelmiyor aklımıza, ikincisi daha önemli.
O da hayvan oluyor diyorsun.
İkincisi daha yani o daha hayvansı yani.
O da öküz anlamına geliyor abi.
Tabii öküz anlamına geliyor. Mokar, mokar dediği zaman daha farklı <laughs> şeyler çıkıyor yani.
Hocam çok teşekkürler. Trakya TV.
Biz teşekkür ederiz. Eyvallah.
Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.
Yani bu konuşma için anca bizi bulabilirdiniz.
Yani bizden başkası da olmaz.
<laughs>
Çok sağ olun.